Hepinize günaydınlar. Dolabımızın kapağı da açık. Şöyle Şeref'in getirdiği helvadan doğradım. Bir de şimdi ekmekleri de Mikail'e dilimlettiriyorum. Ekmek de güzelmiş. Şimdi ocak üstünde kızartacağız bunları. Hadi şunun altını yak. Evet. Getir ekmeği. Hı, ekmeği getirsene.
Dur bir ısınsın da ya.
Hayır, gerek yok. Sen koy.
Koy oğlum onu.
Ama o taştı. Hı, şöyle yap. Tamam. Şunu da şöyle şey yap. Hadi kızlar, yumurtamız, kızarmış ekmeğimiz, çayımız. Hmm. <laughs> Arkada uyanamayan bir bebe ve bize afiyet olsun. Kızlar kahvaltıdan sonra inanır mısınız hiçbir şey yapmadım desem yeridir. Ne yaptı Aysun bacınız? Sadece bir yatak odasını toparladı. Orayı sildim, temizledim güzelce. Camını filan da sildim. Sadece onu yaptım. Bir de mutfağımı hallettim. Bir de işte lavabo yıkadım. Bu kadar. Ne salona girdim, ne çocuk odasına girdim. Elim daha doğrusu böyle bir şeyde pek kalkmıyor. E tabii ki bacımın <laughs> yokluğu, Sarp'ın eksikliği. Sabah Yelda'yı aradım. Ne yaptı dedim, gece durdu mu? Abla dedi durmadı dedi. Bayağı dedi sabaha kadar dedi böyle sürekli uyudu uyandı. Dedim o dedim kesin dedim teyzesinin evini arıyordur. Bir saniye Birgül arıyor. Birgül de şimdi bana geliyor. Bacısının yanına. Bana birazcık böyle e, moral vermeye. <laughs> Güldüğüme bakmayın vallahi kızlar. Böyle birisi geldiği zaman gittiği zaman kötü oluyorum. Bir de eğer o kişiyi de seviyorsam vallahi böyle bir kötü de oluyorum. Allah canlarını sağ etsin. E, yerinde, yuvasında her zaman huzurlu olsun, sağlıklı olsun. Varsın ayrı olalım, gayrı olalım. Yeter ki e, canı sağ olsun yavrumun. İnşallah şöyle iki ay sonra canlarım benim ben gideceğim. E, Leyla, e, Leyla Hanım da Simav'a gidecek. O da evin işini gücünü böyle halleder. Öyle Sarp'ı büyüteceğiz inşallah. Belki sonra çok ilerleyen zamanlarda zaten kreş var. E, belki bir bakıcı olur ilerleyen zamanlarda ama şu anda birazcık daha küçük. Allah çalışan annelere de güç kuvvet versin. Gerçekten işleri çok zor. Eğer böyle aileye yakın değillerse işleri zor. Düzgün, merhametli bakıcı bulmak, güvenilir olmak. Sonuçta bebek, can emanet ediyorsunuz. Allah hep iyilerle karşılaştırsın sizleri de. Dün akşam Leyla, Leyla Hanım'la da konuşuyoruz. Ben Leyla abla diyorum, Leyla Hanım. Diyorum keşke ben de yakın olsam. Böyle ne güzel bir sen bir ben böyle güzelce büyütürdük. Keşke dedi Aysun dedi. Ama dedi e, ben dedi yavrumu dedi elimden geldiğince dedi hani bakacağım sağ olsun. Kendi canı kanı zaten Sarp onu gördü var ya böyle uçtu ona. E, kan kaynıyor işte canlarım benim. Şimdi Birgül de gelecek, bir kahve içelim.
Hayat devam ediyor. İşte hayat devam ediyor. Kayınvalidem de gelecek ama bana gün vermedi. Sürpriz yapacakmış bana. Dedim kız anne vallahi bak bana dedim sürpriz yapma. Ben dedim sürprizleri pek sevmem. Söyle ne zaman geleceksin. Hani hazırlığımı falan yaparım. Yok yok diyor, bir işte söylemem dedi. Ee, bir valizde, valizinde bir problem varmış. O valiz de ona iyi dayandı. Bir fermuarında. Dur onu dedi bir yaptıracağım dedi. Yarın dedi Kemeraltı'na gideyim. Bir gülcüğüm de geldi. Ben de şimdi Yelda'dan bahsediyordum. Bu gurbetlikten, e, ayrılıktan bahsediyordum arkadaşlara.
Ha.
İnsanın sen gurbette değilsin ne kadar. Bir annenle ayrısın ama o da sık sık görüşüyorsunuz.
Öyle canım.
Evet evet. Allah kötü ayrılık vermesin. Ben bir kahve yapayım. E, sonra görüşürüz. Birgül'ün yeni takıları. Bu kadın e, ayaklı, ayaklı takıcı.
Beni çıldırtacak ha.
<laughs> Yok yok.
Ay.
Ay kız güzelmiş.
Bunu ablam Kumla'dan almış Renginur.
Ha, kaça?
Ee, yüz.
Beni Kumlu'ya götüreceksin.
Tamam.
Ha.
yüz. Bunu da ben Balıkesir'den almıştım.
Hı.
Bu da altmış liraydı. Balıkesir'de daha ucuz çelikler.
Ayaklı takıcı.
<laughs> E, çok kötüyüm.
Ayaklı kuyumcu. Alır sen her halinle güzelsin.
Ay çekme kız.
Yeleğini sevsinler. Kim ördü?
Annem ördü. Altı tane ördü bundan. Beş altı tane.
Aa, aa.
Hepimizin bundan var.
Evet. Hadi kızlar biz kahve.
Kız torunlarına, kızlarına hepsine böyle ördü. Artan durtan iplerle.
Her zaman her gün günümüzde olamıyoruz.
Kızlar vallahi çok kötüyüm. Kafa, baş, yüz. Çok yorgunum. O yüzden kusuruma bakmayın. Çok gözükmek istemiyorum.
Sen her halinle güzelsin kuzum.
Kapat, kapat, kapat. <laughs>
<laughs> E, Mustafa da şimdi e, ders notlarına bakıyor, ortalamasına. Herhalde takdir. Takdir geliyor kızlar. Hadi bakalım. Bir deneme sınavlarında bir düşüşümüz var ama inşallah onu da zamanla düzeltecek. A yüz bir'de bu deterjan vardı. Bu indirimde mi?
Hayatım e, bu otuz altılısı yetmiş lira, altmış dokuz küsür.
Hı.
iki liranın altına geliyor. Kaçırmadım çünkü çok pahalı.
<laughs>
Tanesi. <laughs> E, Tukaş'ın zeytini ucuzluğa girmiş, elli lira bu. sekiz yüz gram.
elli lira mı? Tamam. Bir de ben sevmiyorum ama böyle.
Bir de Doğuş Karadeniz. Bu demleme e, poşet çay daha güzel oluyor.
Olmuyor.
Vallahi güzel oluyor.
İyi, ben sevmiyoruz ki Mikael, sen daha geçen gün sevmiyorum dedin.
Ben seviyorum, seviyorum. Yo yo seviyorum, çok seviyorum.
<laughs> Ne kadar yalancısın. Çok yalan söylüyor kızlar. Bir de böyle yufka istedim.
Evet, ne yiyeceğiz?
E, yufkadan ben şey yapacağım. Geçen kıyma kaldı. Hemen tavada kıymalı gözleme yapayım dedim. Ama yemeklerim var.
Yemeklerim var. Tamam, başlayayım mı?
Yemeklerin varsa yemekleri yiyelim.
Tamam.
Arabanın yağını, yağ filtresini, hava filtresini, polen filtresini ee, falan hepsini işte hallettik.
Hı. Bana da hep arabayla alakalı mesajlar da geliyor.
bin T L.
Hı.
beş yüz T L'de yakıt aldım hayatım senin arabana. Tamam, vergisini de ödedim yani, tamam, korkmana gerek.
Çünkü bana geliyor mesajlar hep sürekli. Ay kızlar, deminden telefonumu düşürdüm. Allah'tan bir şey yok. Sağına soluna baktım. Aman aman aman. Allah korusun. Ödüm koptu vallahi. Hoş geldin Emrecik.
Karanlıkta beter yoluma. Bir rüzgar sen ya da gelsen bana yeter.
Gül yolladı. Annesi yapmış. Ellerine sağlık. İsmini unuttum. Değişik bir isim. Böyle sarımsaklı, tereyağlı. Ellerine sağlık teyzem. Vallahi arkadaşlar hep böyle düzenli göstermeye çalışıyorum ama e, yemek yedikten sonra bana bir ağırlık çöktü. Mikail, ne yapıyorsun?
<laughs> Çünkü çok yedin. <laughs>
<laughs> Deli etme beni. <laughs> Nerede çok yedim? Ben çok yemedim. Ay, ne yapıyorsun sen? Çay koyuyor.
Çay koyacağım.
Ha, yeni aldığın çayı mı deneyeceksin?
Hı hı.
Aşkım niye yardım etmiyorsunuz yemekten sonra? Hepiniz böyle bir köşeye çekiliyorsunuz.
Hayatım yemekten sonra bulaşık işi sen de biliyorsun.
Hı. Yok ya. Böyle bir madde var mı?
Var ya, evlenirken oraya koyduk ya, bulaşıklar, yemek, ütü, çamaşır, <laughs> ev temizliği sende.
Heh. Ee?
<laughs> Getirmek bende.
Öyle bir madde yok canım.
Şimdi hemen ekliyorum. Nüfus müdürünü arıyorum.
<laughs> Oraya koyma bak. Ben oraya koydum de sen de oraya koyuyorsun. Ay.
Hayatım bir şey koyacak yer kalmadı artık. Yeter.
Hmm, hayatım dur, yeni yerler açacağız inşallah.
Vallahi billahi ya.
Yeni yerler açalım mı? Söyleniyorsun aşkım, neden böyle yapıyorsun?
Ben şato yaptırmam lazım.
Niye mi?
Anca eşyalarımız sığar.
Çok eşyamız yok ki. Benim bir tek mutfakta e, yani öyle milletin var ya Mikail. kırk tane kahve fincanı olan kişiler var. kırk tane, otuz tane.
Ne yapacak?
Bak benim o kadar yok.
Hayır, ne yapacak bu tane kahve?
Ya hayır ya. Ben, sen bana kızıyorsun ama daha fena olanlar da var.
Sen beni mi çekiyorsun?
Evet. Gözlüklü yarim.
Artık bundan sonra bir de yeni gözlükler yaptırıyorum hayatım.
Nasıl? Bir dakika.
Şöyle değişik tarz.
Nasıl tarz? Allah aşkına çıkartır mısın evde güneş şey gözlüğünü?
Göremiyorum televizyonu.
Bu kaç?
Dur yakından bakayım, uzaktan bakayım. Uzaktan bakınca iki, yakından bakınca bir buçuk. <laughs>
YouTube'da bir anket yapılsa YouTuber'lar içinde en bakımsız kişi herhalde ben birinci sırada olurum. Olur muyum kız? Ay hele saça bak. Bir daha <laughs> böyle saç kestirirsem siz de şahitsiniz ki olsun. Evet modern duruyor ama yok kızlar yok. Şey nasıl kestireceğim? Şöyle. Şurası uzasın. Şöyle yapayım kulak arkası. Şurası uzasın kızlar. Hani bir taraf böyle uzun, bir taraf hafif kısa oluyor ya. Aynen öyle. Ee, çalışırken kestirmiştim. Bir de sarıya boyatmıştım. Öyle yapmayı düşünüyoruz. Ama ilk önce şu kısmın büyümesi lazım. Şimdi var ya öyle bir şey diyeyim ki. Saçımın boyaya ihtiyacı var. Beyazlarım aşırı çıktı ki çok fazla çıktı. E şimdi bir taraf <laughs> kısa bir taraf uzun. E ben boya, e, uzatmayı düşünüyorum. Diyorum onu bekleyeyim mi uzamaz, uzayana, uzayana kadar bekleyeyim mi diyorum. Yoksa boyatayım mı diyorum. Yoksa şuralardan filan fena çıktım. Hadi Aysun kalksın. Şurayı bir jet hızıyla temizleyin. yirmi dakikaya hallederim. Ocak filan batmadı. Yaparız. Hadi bakalım. Çaylarımızı dolduralım arkadaşlar. Yalnız şu çaydanlığı şu tarafa alayım. Demlik poşetle çayı demledim kızlar. Onları bitireyim böyle. Dün Mikail demlik poşete çok az koymuştu içine. Bayağı böyle açık bir çay oldu. Bugün ben birazcık doldurdum. Elimi korkak alıştırmadım. Şöyle kestanede haşladım. iki tabağa aldım. Birini çocuklara verelim. Vereyim de birini Mikail'le ikimiz yeriz. Hadi bakalım. Keyif çaylarımız bol olsun. Keyif kahvelerimiz çok olsun. Bu çayları da çay seven arkadaşlarıma, gerçi kahve seven arkadaşlarıma da şöyle ikram ediyorum. İnşallah hepinizle tanışmayı çok isterim cidden. Benim için değerlisiniz, kıymetlisiniz.
Bir gün bir yerlerde karşılaşırız inşallah. Çayımı aldım. Şimdi karşınıza geldim. Daha doğrusu benim bu video çok böyle karışık bir video oldu. İki buçuk günlük bir vlog diyelim. Ee, şöyle birazcık sohbet edelim. Bir de ben soru cevap videosu yapacağım dedim ama çok da böyle fazla bir soru gelmedi. Zaten çoğunuz beni çok iyi tanıyorsunuz. Böyle gelen e, sorularında ben böyle ekran görüntüsünü aldım. O zaman dedim hazır dedim o soruları da cevaplayayım. E, beni e, takibe yeni alan arkadaşlar, kanalımıza yeni gelenler e, belki hani tam olarak bilmiyordur. bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumluyum. sekiz Ocak Zonguldak'ta doğdum. Aslen Karslıyım. Evliyim. <laughs> İki tane oğlum var. E, eşim emniyet mensubu. Büyük oğlum için şey sormuşsunuz. Çocuklarınız gözü renkli mi? Ee, hani size benziyor mu? Çocuklarım arkadaşların gözleri renkli değil. Göz rengi babalarına benziyor. Ela. Büyük oğlum üniversiteyi bitirdi e, ve şu an e, bir yerde çalışıyor. E, küçük oğlum da Fen Lisesi'nde. Daha bu sene ilk senesi. Allah e, tüm yavrular, yavrularımıza da zihin açıklığı versin. Gölde. Bursa İnegöl'de oturuyorum. Eşim de Karslı, onu da söyleyeyim. Amcamın oğlu. Ama babalarımız amca çocukları, böyle birinci derece değil ama işte akrabayız. Ee, senin burada epey oldu, senin burada kaç sene diyorum ama bayağı oldu.
on sekiz sene.
Vay be, on sekiz sene. Öyle doğu hizmetlerimizi bitirdik. Bunun sonu emeklilik.
Bitirdik derken ben bitirdim canım.
Ben de seninle birlikte bitirdim. Bunun sonu emeklilik. Gel yanıma. YouTube'u da yaklaşık iki seneden fazla oldu mu benim YouTube'a girdiğim?
İki sene. Tam iki sene.
Nasıl? İki sene mi oldu? Bu daha iyi biliyor. Gerçekten Mikail'in hafızası daha kuvvetli. Benim kafa böyle çok yoğun olduğu için hafızamda tutamıyorum. Gel yanıma. Şimdi yanıma gelsene aşkım. Beri gel. Gel yanıma. Yamacıma gel.
Ha, sor bakalım sorularını.
Kızım olsaydı ya da bir çocuğum daha olsaydı diye içinden geçirdiğin oldu mu? Oldu. Hele şu sıralar daha çok oldu. Sarp e, ailemize katıldıktan sonra.
Benim olmadı. <laughs>
Yaşım birazcık daha böyle hani genç olsa kızlar, yani yine genciz de yaşım birazcık daha böyle şey olsaydı cidden bir tane daha çocuk düşünürdüm ama bakın cidden bebek sevgisi bambaşka. Ee, şimdi Sarp'ı seviyoruz yavrum benim. Ee, kızım olsun ister miydi? İsterdim.
Düşünmedim.
Ha?
Düşünmedim.
Hayatım politik cevaplar verme. Kızın olsun ister miydi?
Hı, tabii ki isterdim yani. De ben öyle bir ayrım yapmadım.
Kız çocuğu değil mi?
Allah ne verdiyse.
Hayır hayır, bu ayrımcılık değil. Ee, yani onu demiyorum, onu demiyorum sana.
Anladım yani. Kızım olsun tabii ki isterdim.
Değil mi? Ne güzel. Kız, kızlar bir de babalarına çok düşkün olur.
Evet.
Düşünsene bu evde iki tane ben.
İki tane sense tamam artık. Evet, güllük gülistanlık da <laughs>
<laughs> Geçen diyor ki iyi ki kızım yok. <laughs> Masrafı bitmez.
bitmez demedim yani.
Ne dedi?
Kız çocukları zordur.
<laughs> Bir de onları nasıl evlendireceğim? Ben diyor evlendiremezdim diyor. E dedim sen beni nasıl aldın? Yani sonuçta ben de bir, bir ananın bir babanın evladıyım. Diyor ki ben diyor veremem diyor. Ya ama olsun olsun çok isterdim. Çok. Olsun artık iki tane gelinim olur. Ondan sonra bebek olarak da Sarp'ı seviyoruz. E, kız olarak da gelinlerimizi seveceğiz başımızın üstünde. Tabii ki her şey karşılıklı. İnşallah her şey güzel gelir. Aşk evliliği mi, görücü usulü evlilik mi?
Bilimsel mi konuşayım, normal mi?
Bilimsel normal konuş.
Şimdi tabii ki aşk evliliği ama bilim insanları öyle demiyor.
Hı.
Görücü usulü evlenenler daha uzun evlilik süresi geçiriyorlar yani.
Aşk evlilikleri.
Aşk evlilikleri üçüncü aydan sonra çatlamaya başlıyor maalesef.
<laughs>
Ee, bilmiyorum, hepsinde öyle değildir ama zaten evlilikler artık şey oldu yani.
Görücü usulü. Çok boşanmalar oluyor.
Hemen en ufak bir şeyde çat hemen boşanıyorsun gidiyorsun yani.
Evet. Hmm. Bilimsel olarak öyleymiş.
Bilimsel olarak yani yapılan bilimsel araştırmalarda e, görücü usulü evlilikler daha uzun sürüyor yani.
Ay bir tanesi yazmış ki, isim vereyim mi bilmiyorum ki. Hülya, Hülya Hanımcığım. yirmi sekiz yaşındayım, evliyim. altıncı seneme girdim. Bazen eşimi çekemiyorum, katlanamıyorum. <laughs> Ne yapmalıyım? Mikail abi yiyorum. <laughs> Kızlar bu her kadında oluyor. Sanma ki bir tek sende var. Bazen ben bile katlanamadığım zamanlar oluyor.
Ya
Ne yapmalı Mikail Bey?
şimdi eşlerden bir taraf <laughs> fedakarlık yapması gerekiyor.
<laughs> Aa!
Yani iyi bir evliliklerde tabii ki kızmalar, bağırmalar olacaktı. Bir tanesi fedakarlık yapacak. Yani şey yapacak yani ortamı yumuşatacak. Başka çaresi yok bunun.
Hı. <laughs> Öyle güzel bir soru ki. <laughs> Ay, deminden e, şey deminden ben bile Mikail'e mesela bir konu oldu değil mi? Bir şey dedim ben sana. Bir dakika ya, bunu düzgün söyle.
Ee,
altıncı senesine girmiş. Bazen eşimi çekemiyorum, katlanamıyorum. Ne yapmalıyım? Mikail abinin yorumu.
Ya katlanamadığın konularda üzerine gitme derim kardeş. Yani başka yapacak bir şey yok. Yani bir insan bir şeye kara dediyse onu beyaz yapmaya çalışma. Huyuna gitmeye çalış. E, mutlu olmaya <laughs> çalış. Valla ben de sosyolog değilim, o yüzden bir şey diyemiyorum.
Kız bacım ben bile bazen diyorum ki hani şu şöyle olsun, bu böyle olsun. Yok, kimse dinlemiyor zaten beni bu evde. Bir de evde üç erkek. Allah eksikliklerini, Allah acılarını göstermesin. Yani bu her evlilikte var. Yani onu da öyle kabul ettiğim ben size, değil mi? Aysun'cum çok zengin olsaydın, aşçıların, hizmetçilerin olsa yemek yapmayı, temizlik yapmayı özler misin?
Sana sormuş.
Sence?
Bence aklına bile gelmez. <laughs>
Aa, aşk olsun. Beni hiç iyi tanıyamamışsın Mikail. Kız ben...
Hayatım böyle de bazı alışkanlıklar kazanıldıktan sonra bir daha geriye bakamazsın yani.
Ha, e, eğer öyle doğup büyüseydim umurumda olmazdı. Ama ben temizlik yapmayı çok seviyorum.
Yapmazsın.
Yemek yapmayı da yaparım be. Yaparım canım.
Yapmazsın.
Aa, sen beni hiç iyi tanıyamıyorsun.
Yapmazsın.
Burada ben şunu söyleyeceğim. Eşim yapmaz diyor ama ben yaparım. Evimde çalışan bir kadın olsa ee, ben de bir şeyler yaparım ya. Yapmam yapmam de diyemem.
Yapmazsın.
Ay tamam Mikail. Ha İlknurcuğum, eşinle nerede tanıştınız? Selamlar canım. Nerelisin?
Zonguldak'ta amcamın evinde. <laughs>
<laughs> Hiç unutma. <laughs> Ne tanımıyorduk, yalan söyleme.
Ama biz birbirimizi zaten tanıyorduk ya yani. Hayatım sen küçüktün. Ben geldim. Sen bana dedin ki oyuncaklarla oynar mısın <laughs> demedim.
Hayatım ben seni aşkım yani öyle değil. Bak o e, tamam çok önceden ben ne bileyim sonradan işte babam köye gitmesiyle işte Osman'ın kızı var demişler. Ondan sonracığıma işte onu iste falan demişler. Sen de polis okulunda okuyormuşsun.
Ha.
Ondan sonracığıma bu beni geldi görmeye Zonguldak'a. Bana vuruldu, tutuldu böyle bir anda böyle aşık oldu. <laughs> Ondan sonra Allah'ın emri anıldı. Öyle evlendik arkadaşlar. Sonracığıma temizlik ve tempoya nasıl dayanıyorsunuz? Ufuk Türkay diye böyle isimli. Vallahi bu tempoya ben de dayanamıyorum. Ben de yoruluyorum. Evdekileri de yoruyorum. Kendimi de yoruyorum. Ee, bazen gerçekten abartıyorum ama bazen de evi salıyorum. Haksız mıyım? Bazen yapmıyorum. Cidden yapmıyorum. Evi hani öyle bırakıp gidiyorum. Yani eskisi gibi değilim. Ama bazen kendimi yıpratıyorum. E Y T L şöyle bir şey. Ticaret Meslek Lisesi doksan beş sene mezunuyum. Tabii ki beni de kapsıyor. Fakat o sene şey o sene demiştim, meslek liselerinde okuyanların primleri yatmadığı için sadece sigorta girişi, hani kazadır odur olsun diye sigorta girişi yapıldı bize. Eğer primlerimiz ödenseydi şu an ben de E Y T'li için hakkımı kazanıyordum. Fakat bunun ödemeleri cartı curtu beni de aşıyor. E, iki çocuğa ne kadar veriyorlar?
yüz elli milyar.
yüz elli. Geçmiş şeylerini de öde filan derken onu bir hesaplattırmak lazım. Hatta geçen dedi, eğer dedi bu yasa kabul edilirse, çünkü sunacaklarmış meclise. Eğer kabul edilirse meslek liselerinin sigortalarını, hani o zaman Mikail dedi gidip dedi şey yaparım.
Hmm, bakarım.
Hesaplattırırsın. Hayatım videoya döner misin?
Tamam az bir ara ver. Ne, oğlum bu mont kimin?
Abimin
Ne zaman almış bunu?
askerdeyken gelen almıştı onu.
Vardı.
Ha, sen nereye gidiyorsun?
Aşağı. Gideyim mi?
Ar- ark arkadaşlarla mı buluşacağım?
Tamam inle nereye gideceksin?
Alperen Yasir.
Nerede buluşacaksınız?
Orada.
Orada neresi?
Orada.
Apartmanda.
Oğlum ne yapıyorsunuz apartman <laughs> içinde?
Mo- Monopoly oynuyoruz.
Hay Allah'ım ya Rabbim.
Ne falan oynuyorsunuz?
Ama şey yerlere oturma.
Tamam, Kültür Park'a falan filan filan gitmek yok, tamam mı?
Aa.
İzinsiz asla.
Ha, tamam.
A V M'ye gidebilirsiniz. Bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Ama onun haricinde Oraya giderken de bana haber ver. Çünkü geçen gün haber vermemiş. Ee, ne diyeceğim? Yerlere oturma. Orada oturacak bir şey var mı yerde?
Var.
Kalın mı? Soğuk alırsın annem.
Alacağım mı?
Tamam bitti mi?
Ha?
Tamam.
Tamam git hadi. Bitti mi?
Ne bitti mi?
Şey.
<laughs> Dur veda edelim.
Dur ben daha konuşacaklarım var ya.
Tamam konuş o zaman.
Ha.
Ha.
Şimdi <laughs> ne konuşuyor? Öyle deyince konuşamıyorum ya. Şimdi arkadaşlar hayata relax bakın. Günü, günü yaşamaya çalışın.
Ha.
Tamam mı? Dünkü sıkıntıları bırakın, bugün yeni bir sayfa açın. Mutlu olmaya çalışın. Dün dünde kalmış, bugün bugünde, tamam mı? Kendinizi canlı tutun, diri tutun. Geçmişle yaşamayın, hep geleceğe bakın. Ee, Aysun'un kafasına takıldığı şeylerle ilgili bir kısa hikaye anlatacağım. Oradan e, kimler pay çıkaracağını çıkarsın. Adamın bir oğlu varmış. Oğluna demiş ki, kısa kısa anlatıyorum. Sen demiş adam olamazsın demiş. Adam olamazsın. Devamlı bunu söylemiş. Çocuk bunu hırs yapmış, okumuş, kaymakam olmuş. Aradan yıllar geçmiş. Babasının olduğu ilçeye kaymakam olarak atanmış. Emir vermiş işte askere veya jandarma kimse gidin falan köyde falan şahıs var onu alın getirin diye. Gitmişler almışlar getirmişler makama. Demiş ki baba bak ben demiş kaymakam oldum demiş. Oğlum demiş kaymakam olmuşsun ama adam olamamışsın demiş. Yani bu ne demek istemiş? Adam olsaydın gelirdin ayağıma elimi öperdin. Adam olamamışsın demiş. Şimdi de insanlar okurlar, çok okurlar, kendini geliştirebilirler her şeyde ama insan olamazlar maalesef. İnsan olmak ayrı bir şey. Eleştirmek ayrı bir şey, eleştirirken e, kullanılan üslup ayrı bir şey, güzel konuşmak ayrı bir şey. Her şey e, insanları kırmadan seçilmesi gerektiğini düşünüyorum ben. E, o yüzden eleştiri mutlaka yapın. Eleştiri insanı diri tutar. Ama üsluplarınıza lütfen dikkat edin. Yani karşısındakini kırmayın. İnsanlar çok çabuk kırılıyorlar. Karşınızdakini kırmadan hatalarını düzeltmesini tavsiye edebilirsiniz. Kimse hatasız değildir.
Kimse.
Herkesin hatası vardır. Eğer birini eleştirirken bunu e, kaba üslupla konuşuyorsan lütfen aynanın karşısına bir geç. Şöyle bir otur. Ben nerede hata yapıyorum? Beni kimse eleştiriyor mu diye bir düşün. Ayrıca noktalıyorum burayı. Ayrıca Yenişehir'den dün bir e, izleyenler varmış. E, terminalde karşılaştık. İsmini bilmiyorum. Buradan e, ona ve ailesine ve ayrıca Yenişehir'e selamlarımızı <laughs> söylüyoruz.
Selamlar. Selamlar. Ee, baya
Domaniç'ten varmış izleyenler. Domaniç'e selamlarımızı söylüyoruz.
<laughs> kızlar yemin ediyorum benden çok Mikail.
<laughs>
Ee, sa- sana bir- Evet evet evet.
Oluyor ya artık karşıma yavaş yavaş çıkıp sizi tanıyor da. E, gelin arkadaşlar, sıkıntı yok yani, söyleyebilirsiniz.
Bu arada parmaklarını böyle çok sallama, ondan da rahatsız oluyor.
Ama bu parmak sallamak işaret dilidir.
O, o, o kişi, o kişi ondan da rahatsız oluyor.
Rahatsız olanlar e, rahat olabilecekleri yerlere geçebilirler arkadaşlar.
Güle güle.
Sıkıntı yok.
Güle güle.
Seçme özgürlüğü var, izleme özgürlüğü var. Özgür bir insanız ya. Yani bir şeyi beğenmiyorsan e, tak tak telefonda hemen kaldırırsın onu oradan.
Evet ya. Aynen. Ben bu konuya değinmeyecektim kızlar.
İzlememeye devam edersin.
Kesinlikle.
Ben bitireyim, sen devam et.
Mikail yine duramadı. <laughs> Niye duramadı?
Ya ben duramadım. Ben sadece kıssadan hisse verdim.
Ya ben evet yine çok fazla, yani çok değil.
E, pay çıkarmak isteyenler çıkarabilir kendilerine.
Ben, ben zaten Mikail gereken şeyi söyledi. O da kendini çok iyi biliyor. Ee, evet.
Hepinize kucak dolusu selamlar.
Bu konuyu da burada kapatıyorum.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
O kişi zaten anladı kendini.
<laughs>
Canımı sıkan bir durum oldu. Ee, değinmeyecektim. Mikail yine duramadı. Çünkü akşam bayağı üzüldüm. Çok üzüldüm. Ee, neyse. Allah gönlüne güzellik versin. Hidayet versin. E, sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Sevgiyle kalın. Sorularınızı yanıtladım. E, zaten çok da fazla böyle bir soru gelmemişti. E, çok da zaten yakından tanıyorsunuz artık bizi. Güzel bir aile olduğumuzu düşünüyorum. Hatalarım olduysa da e, bil, e, kusur ettiysem de affola. İnsanız. Hata yaparız. Yani hatasız zaten kul olmaz arkadaşlar. Önemli olan burada kırmamak, kalp kırmamak. E, eleştirirken bile eleştirinin dozunu kaçırmamak. Ben zaten burada kimse beni pohpohlasın da istemiyorum. Asla zaten öyle bir şeyim de yok. Olduğu gibi paylaşım yapıyorum sizinle hayatımı. Evet, bazen böyle kırptığım yerler oluyor ama çoğunlukla hep olduğumuz gibi paylaşıyorum. Zaten benim eşim de sevmiyor böyle. Yani olduğun gibi diyor video çek Aysun. Ah öyle işte. Zor kızlar. YouTube çok zor. Instagram çok zor. İnsanlarla uğraşmak. En büyük şey de bu. Çok zor. Bir yere girdiğiniz zaman bile aslında işe girdiğiniz zaman bile o iş sizi yormaz. İnsanlar yorar. YouTube'da da maalesef böyle kişiler çıkıyor. Allah gönüllerine güzellik versin. Ben her zaman öyle dua ediyorum. Kırıldım mı? Çok kırıldım. Rabbim bile her zaman diyor ki bana her şeyle gel ama kul hakkıyla gelme. Neyse, ben yine hakkımı da helal ediyorum. Ee, kimsenin şeyi bende kalsın istemem ama kalbim kırıldı. Bunu da diyeyim. Demeyecektim ama işte Mikail böyle konuyu açınca konu da geldi. Severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur umarım. Şimdi ben hemen videomun editini yapıp yükleyeceğim.
Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Yanınızdaki, çevrenizdeki insanlar her zaman gönlü güzel insanlar, yani şöyle diyeyim, gönlü güzel insanlar karşınıza çıksın. Merhametli insanlar karşınıza çıksın. Sizi hatanızla bile e, sevebilen, hatanız olduğu zaman bile kalp kırmadan söyleyen insanlar karşınıza çıksın. Ben artık hayata böyle bakıyorum. Geçen arkadaşlarıma da söylüyorum kızlar. Ben artık o ne yapmış, bu ne yapmış, şu ne etmiş derdinde değilim. Cidden küslüklerimi, kırgınlıklarımı bitiriyorum. Birkaç kişi var, onlara daha yazacağım. Hani oldu bitti diye. Ben artık hayata böyle bakıyorum. Ölümü dünya, yarına çıkacağımız veya bu videoyu kapattıktan sonra e, ne olacağımız belli değil. O yüzden kırgınlıklarım her ne olur, yani kırgınlıklarımı bile artık bir köşeye bırakıyorum. Böyle düşünüyorum. <laughs> Bence en iyisini yapıyorum arkadaşlar. Bilmiyorum. Ölümlü dünya. Bir kırk sene daha yaşayacak mıyız bakalım? otuz sene daha yaşayacak mıyız? Bilemiyorum ki. Ben mi yanlış düşünüyorum? Yo. Yani aslında size de soruyorum ama. Ben şimdi buradan kaçar hemen videomun editini yapayım, yüklemeye alayım. O yüklenirken de işlerime, güçlerime bakayım. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, saygıyla kalın.